on bir Mart iki bin yirmi dört Pazartesi Hasan Hüseyin Öz, Star Gazetesi. Türkiye-Amerika ilişkilerinde bahar havası. Amerikan müesses nizamında kavga çok büyük. Ben ısrarcıyım. A B D ile ilişkiler Amerika'nın mutlak üstünlüğü üzerinden okunduğu müddetçe bu gerçekliğe karşı körlük devam eder. Ezberleri sistemin sarsılmazlığı üzerine şekillenmiş olanlar olaya ısrarla bu zaviyeden bakmaya devam edecektir. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch'in Türkiye'nin kredi notunu yükseltmesinden hareketle söz gelimi Rusya ile köprüleri attığımıza ilişkin yorum yapanların Türkiye-A B D ilişkilerinde Amerika'nın mutlak üstünlüğü konusunda örtük veya açık keskin bir kanaate sahip olduklarını düşünüyorum. Üstelik bu yorumu yapanların kendilerini anti-emperyalist olarak tanımlamaları şayanı hayret. Bu tipler eskilerin deyimiyle zıddına inkılap ettikleri için düşmanın propagandasını yaptıklarının bile farkına varamıyorlar. Birincisi, A B D hızla seçimlere gidiyor ve Türkiye'nin Biden yönetimiyle özellikle bölgesel konularda ciddi çatışmalar yaşamışken son dönemeçte Ukrayna konusunda Amerikan tezlerini koşulsuz desteklemesi nasıl mümkün olur? Ukrayna'nın NATO üyeliği konusundaki açıklamalara rağmen bunu söylüyorum. İkincisi, Türk devletinin Amerikan sisteminin yekpare bir yapıya sahip olmadığını, bilakis müesses nizam içinde savaşın gün geçtikçe şiddetlendiğini görecek ferasete sahip olduğu, dolayısıyla şu ana kadar sürdürdüğü denge politikasını bu zeminde de sahaya sürme ihtimali niye konuşulmuyor? Bir de şunu söyleyelim. Türkiye'nin Ukrayna-Rusya savaşı başladığı günden itibaren oluşturduğu dengenin bir çırpıda dağılacağını düşünmek saf dilliktir. Yine Türkiye ile Amerika tarafından zayıflatılan Avrupa arasında da yeni bir denge oluştuğunu görmemek hafızasızlıktan başka bir şey değil. Öte yandan Türkiye, Suriye'nin kuzeyinde oluşturduğu denklemden vazgeçecek değil herhalde. Türkiye ile Amerika arasındaki ilişki çoklu bir denklem üzerinden okunabilir ancak. En büyük meselemiz gerçeklikle temasımız. Amerika güçlü bir devlet elbette. Güçlü bir ekonomiyle desteklenen askeri ve diplomatik bir güce sahip. Algıları yönetme konusunda da işsizdir. Bilgiyi üretir, manipüle eder, çarpıtır ve silaha dönüştürür. Ticari ve hükümet ağlarını kullanarak dünyanın büyük kısmının ana akım medyasına nüfuz etti, diğer sesleri bastırdı şimdiye kadar. Bu vasfıyla düşmanlarına üstün gelmesine ve dostlarına hükmetmesini de iyi bildi. Fakat bunların da ötesinde emperyalizm teorileri çerçevesinde bakacak olursak, devletle finansal kapitalizmin oluşturduğu kozmopolitizm arasındaki kurgu A B D müesses nizamının alameti farikasıydı. Bugün bu kurgu bozuldu. İçerideki kavganın sebebi de bu. Küresel finans elitleriyle Amerikan ulusçuları arasındaki kavga savaşa doğru evriliyor.
Malum, A B D hızla seçime doğru gidiyor. Bizim entelijansiya, üçüncü sınıf düşünce kuruluşlarının övgülerine kapılıp A B D ile ilişkilerde dünkü alışkanlıklarından kalma mantıkla bahar havası estire dursunlar, seçimler yaklaştıkça da çatışmanın, Amerikan müesses nizamının yaşadığı krizin büyüklüğü herkes tarafından görülüyor. Artık siyaset deyip geçemeyeceğimiz itiraflar da birbirini kovalıyor. Hatta öyle ki Donald Trump'ın eski danışmanı emekli albay Douglas McGregor, Amerika Birleşik Devletleri'nin şu anki halinin Sovyetler Birliği'nin parçalanma dönemine benzediğini söylüyor. McGregor'un A B D milli gelirinde hükümet harcamalarının payı yüzde kırk ikiye ulaştı. Bu korkunç rakam bin dokuz yüz seksenlerin sonunda Sovyetler Birliği'nin durumuna benziyor sözleri krizin boyutunu net bir şekilde gösteriyor. Türkiye-Amerika ilişkilerinin yeniden masaya yatırıldığı bir dönemde Amerika'nın mutlak üstünlüğüne inananlar sürece bir de bu açıdan baksınlar derim. Evet, ben Amerikan gözlüğünü kırıp Türkiye'yi merkeze alarak olayları okumakta ısrarcıyım. Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ederim.